Hancı var diyor.
Demleyelim çayları, başlıyor bizim hancı.
Hancı var diyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hangi saçlıyor?
Çok bulutlu, soğuk bir İstanbul gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 30 Ocak 2022 Pazar gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bölümlerin altına yorum yapmayı, like atmayı ve etrafınızda da paylaşmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Vakit kaybetmeden dilerseniz hemen bize her daim desteklerini veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina 0212 519 53 89 sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Tekstilde kullanılan yeni model zamak düğme ve benzeri tüm ürünleri sıvama yapmak için kullanılan Perçin sıvama makinesi. www.kanmak.com.tr Kanmak Makina, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Şimdi hancının bohçasına giriş yapalım.
Hancının bohçasında.
Haksan Makina 0212 567 33 31 Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. CNC ve Universal takım tezgahları, saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için www.haksanmakina.com.tr.
Hancının Bohçası 174. bölümde uzun zamandır devam ettiğimiz sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı teşrifinin 29. bölümüyle birlikte olacağım. Şimdiden dilimiz sürçer ise affola. Sevgili Peygamberimizin doğduğu mübarek geceyle alakalı paylaşımlar yapıyorduk. Abdullah bin Selam o geceyle alakalı şöyle diyor. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu gece kitap ehillerinden biriyle birlikteydim. O bilgin başını sallayıp gökyüzüne baktı ve sonra bana şöyle dedi. Bu gece Abdullah oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anasından doğup dünyayı nura boğdu. Bunun üzerine ben ona dedim ki, nasıl bilebilirsin bunu? O bu sorumu şöyle cevapladı. Ben gökyüzüne doğru baktığımda orada büyük bir nur ve ışık gördüm. Öyle bir nur ki dünya yaratılalı beri hiçbir kimse onun bir eşini görmemiştir. Bu arada ben karanlık bir odaya girdiğimde o odanın içini sanki 70 çırayla yanıyormuş gibi aydınlık içinde gördüm. Bu olay karşısında adeta şaşkınlıktan dilim tutulmuştu. Hayret içinde kalmıştım. Daha sonra Mekke'ye geldiğimde o vakanın olduğu günde bir kimsenin doğup doğmadığını araştırdım. Gerçekten de işin aslı Yahudi bilginin dediği gibi çıkmıştı. O gece Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğmuş, dünyayı şereflendirmişti. Burada 3 nokta koyalım inşallah. Allah nasip ederse gelecek bölümde devam ederiz inşallah.
Hancının bohçasında.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Annesine kendi başlıyor.
Ben Enes Mahir Dikmen. Size yine güzel bir hadis-i şerif paylaşacağım. Misvak ağız temizler ve Allahu Teala'nın rızasını kazandırır.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Önümüzdeki bu programın yayınlanacağı gece veya gününde Allah nasip ederse mübarek 3 aylar başlıyor. Tüm hancı dostlarının mübarek 3 aylarını tebrik etmek istiyorum. Hayırlara vesile olsun. İnşallah faziletiyle, bereketiyle gelecektir. 3 ayları bereketli bir şekilde geçirebilmeyi Yüce Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Veda sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a emanet olun.
Hancı'yı çok seviyoruz.
Annesi verdi.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Gönül ne çay ne kahve ister kahvehanede, gönül leyle-i hancıyı ister hanhanede.
Han kapısı kapanıyor.